Diyabet hastalığı özellikle pankreas beta adacık hücrelerinin azalması ve tükenmesiyle karakterize bir rahatsızlıktır. Dolayısıyla biz pankreas beta hücrelerimizi yok etmediğimiz müddetçe, oradan insülin salınımı olduğu müddetçe beslenmemizi doğru bir şekilde yaparsak ve vücudumuzda şeker yükünü arttırmaz isek sadece beslenmeyle bile şekerimizi normal seviyelere indirme şansımız var. Buna ekleyebileceğimiz spor ile bu kalıcı hale gelebilir. Ancak pankreas iyice zarar görmüş ve insülin üretimimiz artık çok çok azalmış veya bitmiş ise mutlaka insülin kullanımı gerekmektedir.